Merhabalar paşalar. H Y Paşa ile C S oynayamıyorum'un yeni bir bölümüne
Süngo nasıl orada başlayabildin?
Çuprak taşısın artık bizi çuprak.
hoş geldiniz.
Süngo nasıl başladın orada?
Sır.
Sığır mı?
Balon. Sır diyor adam, sır.
H Y Paşa ile
Ben sığır anladım ama.
bu ne ya, böyle bekliyoruz da.
Al bombayı seriye. Oh işte bu. Oğlum ben hala sıfır killim lan.
Eren Ceylan oynayamıyor.
Nerede son adam? Adres koordinatını verin bana.
Short'ta işte.
Havada vurdum.
Oğlum bak tam sıkılıyorum.
Al al al.
Çıkıyorum, adam geliyor. Nasıl oluyor bu ya?
Şu an. Ben rushlayacağım, adam bulmam lazım.
Ya işte işte o yüzden Gold Nova'sında Hüseyin'iz.
Aynen ya valla hiç mi sıkılmayacağız abi?
Kit alın kit. Bende de öyle oluyor ya. Sıkılıyorum. Mouse'u bırakıyorum. Tam o an adam geliyor.
İşte o yüzden Kartal ikisi.
İşte o yüzden malsın çuprak.
Ya nasıl? yetmiş beş. Çok şanssızım.
seksen bir vurmuşum, hemen gittin öldü.
Bomba bizde. Son adam tünel.
Tünelde aynen.
Düzce'ye selamlar. Pem pembe kulesiyle oynamak kolay mı?
Evet arkadaşlar, şimdi beni iyi izliyorsunuz çünkü başlıyorum.
<laughs>
<laughs> En az en az yirmi kill.
Bir kill alamayacak bakalım, izle.
Bak başlıyorum arkadaşlar, şimdi midden geçerken öleceğim, iyi izle.
Hala yaşıyor.
Olmadı.
Sıkıntı yok.
üç tane long var.
Bak flash'ı yanlış attım yanıcıyı.
O nasıl molotof?
Bak bak başlıyorum.
Güzel molotov.
Karı yakıyorum ki kara pusma.
Çok güzel molotof.
Eren Flash'ın atabileceğim bilmiyorum Eren.
Bak longa flash'ı attım.
Bak nasıl başladım, bir kill, bak bombalar kötü ama bombaları görmeyeceksiniz. Bombaları unut.
Adam midde yalnız.
Bak adam geldi B'ye. Sarı nereye gidiyor?
Adam midde midde. Gel lower gel.
Lan neredeyiz?
Aa, A W P.
E, bomba burada.
Tamam A W P şeyde double door'da.
Ay bir kör oluyordum.
Sus lan.
Kapa kafa.
Olur öyle arada.
Bende hep, bende hep oluyor.
Tamam. O lan.
Sevsene.
Bak şimdi bak.
<laughs>
<laughs> Sev sev.
Çok, çok mu küfür istiyorsun?
Ay, çok güzel oluyor.
Özelden arayacağım birazdan seni.
Arkadaşlar pozisyonumuzu koruyalım. Paşanız olarak size emrediyorum. Bak.
Alyaska çok, Alyaska çok iyi oynuyorsun.
Harun Sinanoğlu. Bak seni bak. Aldıracağım bak artık, yeter arkadaşım.
Kickleyelim mi şunu oyun, oyunun sonunda? Ben drop alabilir miyim bu arada?
Götün yiyorsa kitlesene.
Teşekkürler.
Hadi bir oylama başlatsana Çuprak.
Dur oy- oyun sonunda başladım.
Sınırsız banı yersin direkt ondan sonra.
<laughs> Zaten banlıydım. Özel rolümü de vermedin.
Moderatörlük yeter sana.
Zaten, ben zaten moderatördüm.
E yeter işte sana.
Hayatında daha iyi molotof göremezsin.
Mal ama.
Short. E, yarım, yarım can.
Bomba Singo'da. Saat geçti mi?
Yo, bende.
Bana onu söyle. Saat geçti mi?
Hayır hayır.
Bir tane lo bir tane lower var, diğeri T'de.
Aa ulan Süngo sen niye mor oldun ya? Ben seni hep sarı olarak hatırlıyorum.
Güzel sarı.
Çekil çekil.
Çuprak kendini oradan aşağı at, öl bir ya. Geldi short.
Yakın.
Adamın on canı var. Ya abi A W P ile nasıl vurabilirim öyle ya?
Ayağına vuruyorsun.
Yuh, adam ağzımıza girmiş. Mid'de, ikisi de mid'de.
At bıçağı, at bıçağı aslanım. Allah'ın aslanı. Tengri'nin yiğidi.
Kaçamıyorum.
Süngo artık şu adama yardıma gidecek misin? Hani bomba onda ya, hani radara bakıyorsun tabii sen profesyonel bir oyuncu olduğun için, artık keleş olduğun için, hani radara baktığın için şu artık bombayı korumaya gider misin?
Niye bağırdın ki adama şimdi sen gereksiz yere?
Öldüm ya mitte. doksan vurup o yüzden. Bak adam short'tan atlayıp arkadan vuracak Şükrü. <laughs>
Senin şom ağzını.
Kaçırdık ama komik bir şey oldu galiba.
Aga müneccim seviyem yani. <laughs>
Ben göremedim. Keşke videoda gözükseydi.
Adama dedim arkadan atlayacak, short'tan atlayacak, vuracaksın dedim. Adam ben dedikten direkt sonra atladı burada.
Çuprak ne zaman oynamayı öğreniyor?
Ben biliyorum zaten. Al hediyem olsun.
Az önce adamı niye vuramadın?
İki adam vurdum.
Az.
Doğru. Da en az beş olmalı.
Aynen. altı da olabilir.
İşte çok olması için en az beş olmalı. Hüseyin'e göre.
B var.
Yok boş.
Lower en az iki.
A boş şu an. iki A'yı da indirdim.
Lower bir vardı.
Short var. Ha short bizde adam varmış.
Kanka vurun şunu da ben ölmeden ya. Ben öldükten sonra mı giriyorsunuz? Sonradan B veya e, herhangi bir yer olabilir.
Çok güzel bir info oldu.
O smoke'u sen mi attın? O smoke
Hangi smoke?
Hmm, T-Base'de.
silah çek çünkü şey çuprak.
Senin ananı.
Yapma.
kırk dört.
kırk dört bir şey değil ya.
Headshot gitmedi.
Hayır.
Ben de otuz üç vurdum.
Süngo shift bas, shift bas, shift bas.
Oha.
Kanka adam short'a kuruyor. Oğlum aldı lan.
Öf.
Hiç ümidim yoktu var ya.
İğne deliğinden headshot gitti lan.
Hiç ümidim yoktu bu arada. Ben direkt kaybetmeye kendimizi hazırlamıştım.
Hüseyin Reis taşıyor ya.
Kanka videodayız yani, paşayız, anlatabiliyor muyum size yani?
A K alsaydı,
Biliyoruz
A K'yi
A K
oynamayı.
alsana kanka. A K'yi al.
alsaydı, A K alsaydı.
P doksan atacağım ben sana. A K'yi al, A K'yi al, A K'yi al. Kanka mide bak.
Upper mid'de var.
Hüseyin o kadar param var. Niye kit almadın lan?
Oy.
Geliyorum. Dayanın.
Gösterme.
Gelemedim. Adam lower'da. Kanka lower son adam Hüseyin. Çuprak ölme.
Oğlum Hüseyin de olmasa var ya yani çuprak hayatta alamayacak onu. Oğlum adam dört kill aldı lan.
dört kill be. Bak ne diyorum sana.
Hüseyin bir, bir A W P atarsın artık.
Çok kill almadım kanka. Kanka çok kill almadım ya. Çok kill demek ne demek?
Bir A W P atarsın artık.
Çok kill demek ne demek?
Çok değil ama taktiksel killer.
Ben sana dur P doksan atayım.
Çok kill almadı ama
Yo var bende var.
Al. Arkanda.
çok kill almadı ama taktiksel killer aldı.
Çok kill almadım kanka. Çok kill demek beş demek. Ben dört aldım yani.
<laughs> Silahını çaldım Sungo, geri al.
Mid var bir.
Sungo silahını al.
Kesin onda da doksan dokuz vurdum ha.
Uf. Ben de sıktım ona lan.
Kesin bak.
Kill alma diye yaptım.
Mid'de son adam. Vur işte oğlum ya.
Süngo adamla dalga geçiyor ya.
Ayıp be, ayıp be.
Yuh. Long geliyor mavi.
Galiba long crush diyorlar pistol ile.
B'ye smoke attılar.
İki tane mid vardı.
B var yani, tarıyor.
Mid kapısında adam.
Upper'ı da var.
iki A.
Gel gel, beni takip et gel.
iki A, iki A.
Hüseyin, Hüseyin bombasın Hüseyin. Hüseyin gir amına gir.
Ya short bir yetmiş vurdu. Diğerine de doksan altı vurmuşum. Ya. Hepsinin nasıl vurmak canı var ki. Tünel tünel.
Oğlum mermi bitmiş.
Öf.
Oğlum ona kırk vurmuşum, niye asist vermedi bana? Eskiden kırkta veriyordu asist.
kırk beşte veriyor artık herhalde.
Ama eskiden de. Çok zeki olduğum için hızlı sayıyorum.
Bak şimdi bomba yiyeceğiz.
Aa.
Yemedik. Lütfen şu kara ölmeyin. Yardım edin Süngo'ya, yardım edin Süngo'ya seri.
İki tane elevator var.
C T çıkacak.
Helal be. Ulan ne operasyon yaptık ha.
Headshot dedi. <laughs> Mekter'le tek yaptığı şey W'ye basıp sol tık basmaktı.
Kilimi aldım, P doksanıma geri dönüyorum. <laughs>
<laughs> Süngo'ya çarptı baba.
Tünel geldi elli dört.
La üçünüz de tünele bakıyorsunuz. Ya Süngo çek şu M dördü hepsini ya. Süngo çek M dördü çek.
Kapı iki tane.
Zamanı oyna.
Helal Çuko.
Helal.
A Q oynayamıyorum. Ananı avradım. iki B. üç B oldu. O bir, bir tane mit büyük ihtimal. Sağa geçti o. Bir tane mit.
Flash varsa atın da gireyim. Yuh.
Ananı.
Ya önde siz vardınız.
Eyvallah.
Benim canım gitti ya. Ben kapının arkasındayım. Nasıl oluyor bu ya?
<laughs> İ- i- İğne ucu kadar kuru yer kalmamalı biliyorsun değil mi?
Şu bombayı alın. Al bombayı. Sisle sonradan.
Umarım vermeyiz. Ananı. Çalamadım.
Bir el daha girecek miyiz?
Güzeldi. Yok girmeyelim.
Fark etmez bana.
Benim dersim var.
İyi o zaman.
Gelsin var.
Evet arkadaşlar.
Lan Ahmet geliyordu. Ahmet çağırayım mı? Ya da girmeyek ya.
Girmeyelim ya. Ne güzel rankımı da garantilemişim.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler paşalar.